Müminler için rahmet, bereket, sıhhat ve şifa ayı. Gönüllerimize sürur, hayatımıza istikamet, ibadetleriyle eşsiz bir zaman dilimi olan mübarek Ramazan-ı Şerif sevincinin ilk gününde Anadolu İslam Merkezi Kanada Bölge Başkanı Doktor Asım Hoca, Genel Merkez Eğitim Başkanı Doktor Abdülhalim İnam canlı yayın konuğumuz oluyor. Kanada'da İftar Sevinci canlı yayın programına hepinizi özlem ve muhabbetle bekliyoruz. Kanada'da İftar Sevinci programı saat altı kırk beş P M'de YouTube kanalımız Anatolian Voice of Canada, Kanada'nın Anadolu Sesi ekranlarında sizlerle.